Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz FED faiz kararları arkadaşlar. Bugün 22.00'da açıklanacak olan ABD tarafındaki FED faiz kararları faizini yükseltecek mi, faiz düşürümüne gidecek veya da faiz kararları stabil mi kalacak? Bununla ilgili birkaç çalışmamız var arkadaşlar. Daha öncesinden 2022'den 2024'e kadar %5.50'lik bir faiz kararları stabilize bir şekilde ilerliyordu arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte 2024'ten 2025'in başlangıç orta kısımlarına kadar %4.50'lik bir oranla devam ettirerek FED faiz kararlarını biraz daha minimize tutarak çekmeye karar verdi. Sonuç olarak arkadaşlar Biden tarafından gittikten sonra Trump'ın başkan olarak gelmesi ve Powell tarafındaki istifalarını gündeme tutması, Powell'ın çünkü sürekli faiz kararlarını yüksekte tutmasıyla ilgili Trump tarafındaki baskılar biraz daha ön planda oldu ve bu da piyasaya karşı biraz daha belirsizlikler söz konusuydu arkadaşlar. Bu süreç içerisinde Trump tarafında biz faizlerimizi tamamen indireceğiz sözleriyle birlikte burada Powell tarafında da faiz kararları bence inmemeli, biraz daha yüksek seviyelere çıkması gerektiği sözleri şu anda bomba gibi piyasaya düşmüş durumda arkadaşlar. Çünkü bu da piyasaya da yön de veremiyor. Piyasanın nasıl ilerleyeceğini de bilemiyoruz. Bundan dolayı akşam gelecek olan 22.00 FED faiz kararı ile birlikte piyasalarda stabilize bir şekilde hareketler olabilir arkadaşlar. İlk öncelikle açılacak olan FED faiz kararı açıklandıktan sonraki süreçte aradan yarım saat geçip basın toplantısı olduktan sonra soru cevap çıktığında piyasalarda çok fazla hareketlilikler bekliyorum açıkçası. Bu da altın tarafında, emtialarda, değerli metallerde özellikle ve para birimlerinde, paritelerde farklı hareketler görebiliriz. İnişler çıkışlar görebiliriz. Piyasada sallantılar olacak gibi görünüyor. Bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.